Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni video karşınızdayız. Orijinal Rize'nin kuymağını yapacağız.
Rize ama bu yöresel.
Öncelikle ustamız Ramazan abimiz orijinal yerinden. Rize'nin neresinden Ramazan abi?
Rize'nin Örnek köyü merkeze bağlı.
Tamam.
Fakat bu yöresel yemek Trabzon'da kuymak derler. Rize'de hoşmer derler. Bazen Artvin taraflarında başka türlü derler. Yani
Şimdi Ramazan abi öncelikle bize bir şey söyle. Bizim ne kullanacağız?
bunda tereyağı ama orijinal olacak.
Tereyağı mı o? Tamam, biz şu an orijinal yok bizde, bitti. O yüzden şimdi Pınar kullanıyoruz.
Evet.
Yalnız tava da önemli değil mi? Tavada teflon olacak.
Teflon olursa daha iyi olur. Yağı eritiyoruz komple.
Dur şunları sayayım. Mısır unumuz. Ramazan abi izleyicilerimiz için tüyoları da vereceksin. Yani böyle bilgi saklamayacak.
Tabii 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 tabii.
Orijinal nasıl yapılır anlatacak.
Tabii tabii tabii.
O yüzden iyi dinlerseniz arkadaşlar güzel bir tarif sizin olacak.
Tabii.
Çünkü orijinali ve yerinden olacak.
Mısır ununun orijinali olacak. Anladım sen böyle marketlere satılan ince olmayacak. Kalın olacak. Bu yağ eridikten sonra mısır ununu koyacağız, kavuracağız onu.
Tamam.
Kahverengini alana kadar kavrulması gerekiyor.
Önemli olan malzemenin dışında bir hazırlanmasının yöntemi de özel olacak.
Tabii tabii.
Şu an hazırladığımız yemekte yöntem ve miktarlar, ölçüler çok önemli.
Kesinlikle.
O yüzden dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Tamam.
Şimdi mısır ununu koyuyoruz.
Bu ne kadar?
Bu ne kadar şöyle kişiye göre yani 5-6 kişilik kuymak olursa
Bu arada biz bugün 5-6 kişilik mi yapıyoruz?
evet aynı.
Şimdi
Bunu kavuruyoruz. İyice kahverengini alana kadar kavurmamız gerekiyor. Kaşığınızı kullanırken lütfen odun kaşığı olsun. Yerken demir kaşığı bile yenmeyecek, çatal olmayacak. Ekmekle bandırıp aynen öyle odun kaşığı.
bana bana, bana bana. <laughs> Bir de bunun dibi için birbirini vuruyor değil mi insanlar?
Bu piştikten sonra bunun peyniri dibinde olur.
<laughs>
Onun için orijinal yeri dibi.
Dibinde aynen. Hiç öyle bir var mı hikayeler? Daha önce kim kim?
Var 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 var. Trabzon'da böyle yapmışlar bir zamanlar. Ondan sonra dibi için birbirine silah çekmişler işte.
<laughs> Ki orada kesin olur yani.
Evet evet.
<laughs>
Ama dibi çok güzel bunun oluyor.
Evet. Onu da yerken artık gösteririz. <laughs>
Evet evet.
Şimdi bu unu iyice kavurmamız lazım. Yani kahverengini alana kadar kavurmamız gerekiyor. Yani orijinal bir şekil olacaksa böyle olması lazım. Evet, yavaş yavaş mısır unu rengini alıyor. Yani kahverengi oluyor. Koyu kahverengi olana kadar kavuruyoruz bunu. Kesinlikle de böyle yapmamız gerekiyor. Topun altını da fazla asmamak lazım. Ağırdan olursa daha iyi olur. Şimdi buna suyu ilave yapacağız. Tok Mustafa. Bu mısır unu iyice dağılana kadar biraz bekle. İyice dağılana kadar bunu asmamız gerekiyor. Suya mısır unun tamamen karışması gerekiyor.
Su kaynamış olacak.
Su sıcak olacak, kaynamış olacak, evet. Tok Mustafa. Tamam. Bu mısır unu suya iyice dağılması gerekiyor. Tamamen yedirmek lazım. Yani hiç içerisinde böyle şey olmayacak yani. Tortu mortu olmayacak. Sadece mısır unu görünecek. Su olmayacak. Bunun zaten püf noktası suyunu ayarlamaktır. Suyunu ayarladığınız zaman güzel bir yemek olur. Ne fazla sulu olacak ne fazla kuru. Mısır ununu suya iyice yedirmek gerekiyor. Hiç tortu falan olmaması gerekiyor.
Bir acayip görünmeye başladı.
Bunun orijinal olarak 3 tane malzemesi var. Tereyağı, mısır unu, peynir. Ama üçü de yöresel olursa daha güzel olur. Fakat İstanbul'daysanız veya başka bir yerdeyseniz alacağınız peynir, kolot peyniri olabilir, marketlerde vardır. Tereyağı vardır. Mısır unu memleketlerden gelse iyi olur. Yani o marketlerde olanlar ince oluyor.
Tabii onun tadını burada bulamazsın o kolay.
Tok Mustafa.
Şimdi bizim kullandığımız mısır unu
Burası su sıcak mı?
sıcak, evet.
Kaynar su mu?
Evet.
Ha.
Su sıcak olması gerekiyor. Dur musun?
Sen yedirdikçe, azaldıkça daha biraz daha koyuyor.
Tabii.
Hmm.
Yani iyice
Amaç nereye kadar? Kahverengi olana kadar mı?
ama yok. Amaç bu unun tamamen dağılması gerekiyor. Suyuyla tamamen dağılması gerekiyor.
Hmm.
Ne, tekrar ediyorum, püf noktası bunun ne kuru olacak, yani katı olacak, ne de sulu, yani bir ayar olacak, yani onun orijinal şekli bu. Şimdi bu dağıldıktan sonra peynirini koyacağız. Peyniri de bu mısır ununa dağılana kadar böyle gene çırpacağız.
Bu işe sevgini katmazsan olmaz yani. Saat belki gerekirse dakikalarca uğraşacaksın yani.
Yani tabii ki yani önem verirsen, ağırdan yaparsan daha iyi olur. Şimdi bizim unumuz tamam.
Burada ateş durumu ne? Tam mı açık?
Ateş çok fazla değil.
Ha. Orta.
Kısık ateş.
Kısık ateşli.
Evet, kısık ateş.
Su tamam mı abi?
Su şöyle böyle tamam, bakın. Ne çok sulu ne de çok kuru. Yani bunun en orijinal zaten alıcı noktası burası. Yani şunun suyu şimdi şu anda normal. Yani çok sulu olmayacak, çok da katı olmayacak. Suyunu ayarlamak lazım. Suyu böyle tamam, normal. Şimdi peynirini koyacağız. Peyniri koyduktan sonra gene böyle çırpacağız. O peynir mısır ununun içerisinde tamamen erimesi gerekiyor. Ondan sonra da pişmiş pişe bir vaziyette bırakacağız onu kısık ateşte pişecek. Az daha su koyabiliriz buna kısmı. Çayımızı da yaptık. Birazdan çay da içeceğiz. Bu kuymakla beraber. Tamam kızım, yeter. Daha su lazım değil.
Bu arada bu çok dibe yapışma riski olan bir ürün olduğu için teflon çok önemli.
Tabii canım.
Yani normal çelik tencerede falan yapmasınlar ya da başka bakırda da olur mu?
Çelik
Bakırda da olmaz herhalde.
olur. Çelik tencerede yaparsalar altı çok kısık yanması gerekiyor.
Bakırda da olur mu?
Bunda normal yanar.
Hmm.
Ama orada dibine tutar. Bu pişerken şu tavanın kenarlarında bakacaksınız piştiğine. Burası siyah, yani siyah değil de belli olacak, böyle koyu kahverengi şeklinde pişmiş olduğunu oradan göreceksiniz. Kenarlarını ben o piştikten sonra ben göstereceğim. Erol, peyniri getir.
Buyursun peynirine.
Bu da bizim
Oo, güzel kesmiş.
Kolotu.
Onu da anladınız kesti. Öyle kesimimiz önemli mi? İnce ince.
İnce ince kesilmez. Daha iyi rahat.
Ha, normalde mümkünse rende yapacağız.
rendele yapmak lazım.
Rende olsa daha iyi de.
Tabii rende olsa daha iyi. Fakat bu bizim peynir, bunun normal marketten aldığımız kolot peynir BİM'lerde oluyor, satılıyor.
Özel kuymak için satılıyor, yapmışlar.
Ha, yani bu asli, yani bizim yöresel peynir olması gerekiyor.
Bunu yaparken. Ama bunu biz
Ama hiçbir şey imkan yoksa kaşar peynirinden bile olur ya.
olur.
Evet.
Olur, olur, olur. İmkan yoksa olur. Bu peyniri misir ununa tamamen yedirinceye kadar böyle çırpmamız gerekiyor. Peynirleri eritmemiz gerekiyor. Yoksa hiç...
Bu sakız sakız gibi olan bir uzamasını peynir veriyor değil mi?
Evet, o işte bizim yöreye ait. Bu tel vermiyor.
Hmm.
Ama bizim yöreye olan peynir tel veriyor ve orijinal şekli de öyle olur. Bunlar tel vermiyor. Bakın böyle peyniri tamamen misir ununa yedirmek gerekiyor. İyice peynir görünmeyene kadar böyle çırpmamız gerekiyor.
Bir şey daha aklıma geldi. Mesela pazardan almak isteyenler peynirin ne diye alması lazım? Nasıl bir peynir almak?
Peynir ona birkaç çeşit diyorlar. Mesela bizim orada dinsiz peynir diyorlar.
Dilsiz peynir.
<laughs>
Ha, dinsiz.
Dinsiz. Anladın mı sen? Yani yağsız peynir aslında. O dinsiz dediğin zaman yağsız peynir.
Ha, öyle mi?
Yağsız bütün kolot peynirleri bizim yöreselin hepsi olur. Çünkü yağını zaten biz koyuyoruz ya, tereyağını.
Hı hı.
Yağsız olacak peynir yani.
Hmm, özelliği o.
Evet, özellikle öyle ya. Şimdi biz bu peyniri buna yedirdik. İyice. Hiç peynir gözükmüyor. Sadece misir unu. Şimdi piştiğinde de bütün tereyağı üzerine çıkmış olacak.
Bir şey göstereyim Ramazan abi. Arkadaşlar bakın, kullandığımız peynir bu. Bunu BİM'den almıştık. Gördüğünüz gibi kolot peyniri yazıyor direkt, kuymak için yapılmış. Özelliği de bu. Tabii market malı ama biz bir tık daha yakın. Yani bizim kuymağımız için. Merak edenler için bilginiz olsun.
Şimdi bizim yapılış şekli bu kadar. Şimdi pişmesine bıraktık onu. Yavaş yavaş bu pişecek. Piştikçe bu tereyağı da üzerine çıkacak ve kenarlarından görünecek nasıl piştiği. Şekli belli olacak. Koyu kahverengi olacak böyle. Yani kenarından pişmiş olduğunu oradan anlarız. Bu ortasından anlayamayız. Kenarları böyle yapış yapış olacak böyle. Yani tavaya yapışmış şekli olacak. Bu ortasından pişmiş olduğunu anlayamayız. Kenarlarından anlayacağız onu.
Şöyle bir yakınlaştırayım azıcık Ramazan abi. Şöyle.
Şu anda bakın kenarlarında hiçbir şey yok. Aynı un, aynı şey. Ama daha sonra esmerleşecek kenarı ama ortaları esmer olmayacak. Koyu esmer olana kadar o zaman kapatacağız altını, pişmiş olacak. Şu anda pişiyor. Şu anda kenarı da aynı, ortası da aynı. Fakat ortası aynı kalacak, kenarlarında pişmiş olduğunu anlayacağız.
Şimdi böyle bırakacağız mı? Karıştırmaya devam mı?
Yok, hiç karıştırma yok daha, tamam.
Ha, karıştırma bitti.
Karıştırma işi bitti. Yani yapılış şekli bitti. Şimdi pişiyor yemeğimiz. Piştikten sonra da belki bir şeyler daha söyleriz.
Tamam. Kaç dakikada tahmini böyle pişecek?
Tahminen o ateşine göre yani. Altını fazla asarsan tez olur ama ağır da en az yarım saat bu.
O 10 dakikada 10 dakikada böyle pişmesi lazım mı orta ateşte? En az yarım saat böyle pişecek.
Yarım saat olması lazım. Bunun şekli bu. En azından bu da diyorum ama kısık ateşte
Arada hiç karıştırmayacağız. Hiç.
kısım yok. Karıştırmak bitti.
Tamam. Tamam, anladım.
Kesinlikle bitti. Şimdi bunun asıl şeyi yani ağırdan pişerse daha iyi olur, daha güzel olur. Dibi de kolay kolay yanmaz. Kıpkırmızı güzel çıkar dibi.
Tamam, anlaştık.
Ama fazla ateş olursa dibi iyi olmaz, yanmış olur. Bir şeye yaramaz.
Tamam.
Ama ağırdan pişerse iyi olur.
Tamamdır. Evet, üzerinden 15 dakika geçti. Bakın bu hale geldi. Şimdi sen söyle abi.
Şu kenarı koyu kahverengi olana kadar bekleyeceksiniz. Yani burasından piştiğini anlarsınız. Başka türlü buradan anlayamazsınız. Fakat bütün yağ yukarıya çıktı.
Yağını yukarı vermiş oldu bir de.
Fakat biz bunun yağını biraz fazla kasırdık yani. Fazla oldu yani. Doğrusunu isteseniz öyle. Benim tabii bu biz yağlı yaptık onu fazla kalabalık olduğumuz için.
Siz daha az yağlı yapın diyorsun yani.
Fakat benim bir önerim var. Bunu Ramazan'da, savurda yapmanızı öneriyorum. Neden? İnsanları tok tutar. Yani acıkmazsınız. Fakat tuzunu fazla savurda tuzunu fazla koymamak şartıyla tabii.
Yoksa bütün gün susatır değil mi çünkü?
Şu anda yemeğimiz hazır. Yemek şimdi yiyeceğiz. 5-6 kişiyiz. Misafirlerimiz geldi. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Bunu alıyoruz. Tüpümüzü kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdaki diğer videoları incelemeyi unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hepinize afiyet olsun diyorum. Sen bir şey söylüyor musun abi?
Yok, bir şey söylemiyorum. Oluş tarifi bu.
Aynısını yaparlarsa güzel olur diyorsun. Haydi afiyet olsun.
Aynen öyle.
Evet bakın.
Bunun önemli olan dibi işte.
Evet.
Bundan sonra Trabzonlar birbirine silah çekmiş işte. Bu önemli olan
Böyle altını açtığınız zaman bakın böyle çıkacak gördüğünüz gibi.
bütün peynir bu dipte. Yukarıda bir şey yok.